YouTube Türkiye'nin en hücumsever kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz ve bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bedwars'ta hücum modu oynuyoruz. Videoyu beğenip abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aşağı bir yorum bırakarak beni mutlu edebilirsiniz. Hadi başlayalım. Şimdi Bedwars hücum modu nedir? İlk olarak ondan başlayalım. Hızlı bir şekilde oynayabildiğimiz, direkt zümrüt verilen mükemmel bir oyun modudur abi. Net, bu kadar net. Ve böyle yol yapabilirsiniz. Dur yapamadım. Heh, böyle. Ben zaten hızlı oynamayı çok seven bir insanım. Bu oyun modu beni sevdirdi kendini de. Bu adam neden bu kadar hızlı yürüyor? Ha, çünkü şeyi var. Ben de diyorum bu adam neden bu kadar hızlı? Şöyle birazcık bekleyelim. Aa, adam elendi. Güzel ya, adam çok hızlı gidiyordu. Muhtemelen şeyi vardı adamın. Hız mı içmişti manyak herif ya? Oyunun başından da hız alıp içmezsin ya. Şaşkınım. Yemin ediyorum şaşkınım. Şöyle hızlı bir şekilde yolumuzu yapalım. Oba. Oba. <laughs> Çok güzel yol yapıyorum ha. İşte bu yüzden like atmayı unutmayın. Her şeyi like'a bağlayabilen YouTuber'lar önemlidir abi. Net. Hop. Oba. Bu arada size bir taktik vereyim. Mesela şuradan ateş topu attınız ya. Şurayı kırın, direkt yatak açık oluyor diyecektim ki yatak yok. Yani mükemmel abi. Yani hayatımda daha ne isteyebilirdim ki? Olmayan bir yatak hayal ederdim zaten en fazla. Bir de adamın yatağı var gibi gözüküyor ya. Böyle bassızlık. Aa, adamın yatağı. Ha, şimdi anladım. Turkuaz. Turkuazmış orası. O yüzden ben. Neyse. Bir daha göstermem lazım şimdi ya. Neyse neyse, sorun yok sorun yok. Ben şeyle gösteririm bu sefer. Ben de giderim TNT'ye gösteririm abi. TNT atıyorsunuz mesela. Bir yer kırıp TNT'ye bırakın. Tara. Her yer açılmış oluyor. Bunu ateş topuyla da yapabilirsiniz. Yani bir şey değişmiyor çok fazla. Hop hemen şöyle. Babam. Bir şey deneyeceğim ya. Nerede? Yol var mı? Yol varsa güzel bir şeyler deneyeceğim çünkü. İzleyin şimdi. Şimdi yol kapalı, açık ha. Olmadı ya. Biraz daha hızlı yapmam gerekiyor. <laughs> Hop şöyle. Yeşil nerede? Sarı, gri. Bu nasıl bir gidiş şekli ya? Hop. Bu arada çok zevkli böyle oynaması ya. Herkes birbirinin üstüne uçuyor ya.
<laughs> Herkes birbirini öldürdü. En son ben herkesi aldım. Jitter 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 jitter. Jitter abi. Jitter candır. Bazen jitter candır abi. Devam et. Bu ne? Çok fazla eşya var. Hemen şöyle alalım. Bu video kısa olacak zaten. Uzun zamandır da video atmıyordum. Güzel oldu ya. Yeni oyun modunun gelmesi de hem de güzel oldu. Eğer bu oyun modunun daha fazla gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Yazabilirsiniz yoruma çünkü ben anlayamıyorum. Yani ben müneccim değilim. Gerçeği söylemek gerekirse. Hadi hızlı bir şekilde gidelim ya. Sarı şu tarafta gördüm. Lan düşüyorduk az daha, korktum yine ya. Şu bir anda bitince korkuyorum ben ya. Bir anda düşecekmiş hissi alıyorum çünkü. Du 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 du. Neden yol yapmıyor? Bazen yapıyor bazen yapmıyor ya. Bu sıkıntı bir şey. Ya ben ona güvenip orada zıplıyorum belki. Neyse şunları alalım hızlı bir şekilde de. Hemen şöyle. Aa ne vuruyorsun? Lan! Lan! Bir türlü koyamadım. Elime alamadım bir türlü ya. Neyse dur şunu yiyelim. Sonra görünmezliğimizi içelim. <laughs> Adama sinir bozuculuğunu. Ya oğlum nasıl görebiliyorsun sen beni ya? Ama olmaz. Lan! Ya elimde Ender Pearl vardı, ben onu unuttum. Neyse neyse sorun yok sorun yok. Siz izlersiniz, ben size inanıyorum ya. Şöyle hızlı bir şekilde devam edelim. Ne taraftaydı? Sarı şurada. Hızlı yol nasıl yapabilirim? Abi hızlı. Elimden geldiğince hızlı yapacağım. Hop hop. Hop. Hemen hızlı bir şekilde sarıya doğru gidelim. Ne yapıyorsun lan sarı? What's up bro? Bu arada yatağı açık. Yatağın açık olduğunu bilmeyen masum çocuk. İzleyin şimdi bu adam nasıl öldürülür. Bu arada setim de yok ya valla. Adam elmas seti topladı kaçıyor ya. Ya gel şuraya, zaten elmas setsin. Neyse Ender Pearl'le belki adamı aşağı atabilirim bir yerden giderse. Adamın elmas baltası var lan. Hadi gel buraya hücumcu. Adama şey haritası yapıyorum. <laughs> Çok iyi ya. Tam bir Temple Run haritası yapıyorum sana kardeş. Oğlum ne yapıyor bu adam ya? Oğlum ne yapıyorsun ya?
Böyle şey olmaz olsun ya. Vallahi atmaya değmedi. Üstüne bir de yanlış attım ya. Hala çok kötü atıyorum, evet, onu fark ettim. Kaç tane daha Ender Pearl'ü var bu adamın? Oh. <laughs> Kaç tane attın lan sen? Gel buraya. Oğlum kaç tane var ya sende? Bak otomatik yol yapma, açılma. Aa! Adam düştü. Neyse, videoyu beğenip abone olup like atmazsanız çok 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 sevinirim. Hepinize hoşça kalın ve bay bay.